Selam arkadaşlar, ben Majester. Bugün ormanda A D Tank Shaco oynuyorum. Çok efsane bir oyun olacak çünkü ben oynuyorum. Seyirler. Şimdi bir buçuk aydır video gelmiyordu. Neden gelmiyordu beyler? Yani çok
Ee...
zaman ayıramıyorduk, oyun sarmıyordu falan. Geri dönüşümüzü yaptık. Yeni bir editörle anlaştım. Bu videoda o editliyor zaten. Yorumlayabilirsiniz, öneri yapabilirsiniz. Daha fazla video gelecek İnşallah. Ee, potansiyel var mı burada? Diyorsunuz. Ne diyorsunuz? Diyorsunuz. Flash yok, flash yok. Oğlum ya. Hmm. Zeke de gidebilirdik aslında. Niye gitmedim? Oynamayı unutmuş bir Majester mı yoksa? Göreceğiz bakalım unutmuş muyuz da. Ormanı bırak, şu topa git.
Merhabalar.
Knight'ı attım can yenilemesin diye. İlk kan. Abi ilk kan çok önemli şu an. Çok iyi. İlk kan neden önemli arkadaşlar? Çünkü şu an botlara bir güçlendirme ekleyebiliyoruz. Bu güçlendirmeyi eklemek için de oyun bizden bazı şeyler istiyor. Ya ilk kan alacak ananı şerefsiz ya. Ya ilk kan alacaksın, ya ilk kule alacaksın, ya da üç tane objektif alacaksın. Şunlar var ya, ejder, void falan işte. Bunlardan ikisini ilk alan takım bot güçlendirmesine sahip oluyor ki gayet iyi bir güçlendirme. Biz şu an birisini aldık. Yani ya ilk kule alacağız ya da üç tane objektif alacağız. Early'de de Shaco güçlü olduğu için bunlar sevdiğim şeyler. İlk kan falan filan tam bizlik işler. Yapıyoruz. W fullleyeceğiz bu arada tank kastımız için. Yanlışlıkla E verdim. Alışkanlık. Flash'ı yok da en son. Onun açılmıyor mu? Açıl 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 açıl. Devam et, devam et. Devam etsene. Sion'a kullandı. Okey. Çok iyi. Puşla puşla puşla. P P'si yok adamın. W fullüyoruz. Tank gidiyoruz. H Y yazmış. Yumuşak G atalım. Türklüğümüzle gurur duyuyoruz kardeşim. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
O botta bir şey çıkar mı lan? Yok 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 yok. Abi adamları yemlemen lazım. Şu an pushluyorsun da wave şurada kalacak. Dünyanın en kötü wave'i ya. Emerald Elo. Aa! Sen de geri çık lan. Toton kalktı ha kill alınca. Oo. Evet. Şuradaki adama gank atabilen bir şampiyon var mı abi başka? Söyleyeyim bana. Open mid yazıyor adam. Open mid yazıyor yumuşak diye. <laughs> Lan. Lan. Yapış şuna. Yapış. İndir.
Ne oldu? Kaçtığını mı sandın sen? Küpe. Kaçmış la. Nerede? Aa. Bende bende bu. Bende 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 bende. Oo, midi zaten openlattırdık abi. Yok yok, bekle beni. Bekle beni. Ne buradayız. Burada bir Gromp var. altı yapar bizi bence. altı olduktan sonra tapa gidebilirim. O zaman sıkıntı yok arkadaşlar. Warwick beni burstlese yeter hasarı bence şu an. Hah, şu an hiçbir şey yapamaz. Devam. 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 Uyandı. Uyandı köpek. Ee? Ee? Ha. C G Diff. Ejderi bıraktık şu an. Bari kuleye vuralım. Kararmayı alabiliyoruz şu an. Dur dur. Ürkütme hayvanı. Ürkütme. Bir tane daha jungle diff yazsın istiyorum abi. Yaz C G diff'ine. Ay bir tane daha tanklamam lazımdı. Neyse sıkıntı yok. Ay Xerath. Beste bile toksiklik yapıyoruz abi. Özlemişim, ne yapayım lan? Bro, I ping him non-stop. <laughs> Jungle diff ya. Counter jungle at. Counter jungle ne abi? Counter gank at. Ha. Devam devam devam. Davay davay. Abi. Ben klonu öldürmeye çalışıyorum. Adamın yaptığına bak ya. Lan oldu lan? Hayır. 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 Serhat, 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 Serhat. Warwick beni kokluyor, peşimden geliyor şu an. Sıkıntı yok. Jester şakası bebeğim. Evet. Ölü adamın zırhına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bekle bekle. Adamın ultisi var daha, dur. Hem yok. Burada var mı? Oo, Warwick. Neredesin? Kaçmış.
Nope.
Ananı. Nereye basabildim, ne Q basabildim ya. Ya Void'i alıp basayım dedim. Yoksa Void ya abi öf ya. Realize e, neyi abi? Bottan ilk kuleyi alırız bu arada gidersen. Kesmemiz lazım sadece. Puşla puşla. İlk kuleyi de aldıktan sonra şeyi kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Şu. Kazandık. Gördüğünüz gibi. Artık bu botu şuna geliştirebilirim mesela. Hepsinin farklı bir özelliği var. Bu da toplam hareket hızını artırıyor. Çok O P bir bot bence. O yüzden bunu alacağım. Kanka. Çok erken girdi bu arada Galio. Aa sen hayırdır lan? Abi Galio ya. Neymiş lan? Oyuna ne oluyor abi? Bu oyuna ne yaptınız ya? Şeyler farklı hissettiriyor. Hmm. <laughs> Sesli yumuşak G ve I ile tanıştırıyoruz. Oğlum adamlar ne kadar geri kalmış lan. Adamlarda yumuşak G yok abi. Zek, ne haber bebeğim? Ne haber? Bro. Smite'ı var. O yüzden öyle oynuyor. Belli yani. Adamın kliklerinden anlarım ben onun smite olup olmadığını.
Halal olsun dayı oğlu.
Oo. Flash. As. Bu sefer de benim var kardeş. Ejder falan almıyorum. Neden almıyorum bilmiyorum. Normalde alın yani bu durum. Bak bak şurada. Şurada. Lucian'ın yaklaşmasını bekledim de. Çok yemedi gibi. Şimdi dört yüz elli yedi hareket hızımız vardı arkadaşlar. Bakalım kaç olacak. Olamıyor. Ölü adam bitmesi lazım. İki tane efsanevi item istiyor. Onu söylemeyi unuttuk. Şu şekilde bak. Klonu bana doğru ilerlerken bir anda ejdere vurdurtuyorum. Ejder'e yakın kalıyor. Ben de biraz uzaktan vuruyorum. Ejder full klona vuruyor. Bu çok önemlidir. Kullanabilirsiniz. Ne lan? Çiçek var lan. Ne veriyor bu? Bir şey vermedi. Gel buraya küpek. Tamam. Tamam. Her şey okey. Şu an B T'de. Oo, heal, heal, heal. Klonu ışınlıyorum. Klonu ışınladım. Klon geldi. Klonu kuleye yolladım.
Oo, shit. Shit. Güzel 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 güzel, tamam. Yani iki üç oyun sonra eski Majester olur gibi. Arada birkaç tane klik hata yaptım, kötü oldu. Böyle adamı çektik. Ne alıyoruz? Şunu alalım. Botu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Çek. Hareket hızımız kaç oldu merak ediyorum abi. yüzde dört toplam hareket hızı. dört yüz seksen yedi ile koşuyorum. Çalıya girince bir anda beş yüz altmış bir falan oldu. Her yerde de çalı var. Yani beş yüz altmış ile koşacaksınız oyun boyunca. Benden kaçış yok bebek. Ve oynanabilir sanki. Yok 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 yok. Hadi. Hadi. Önüne geçemedik bizim adamın. Okey. Onun ışınlayacağım şimdi içeriye. Sonra şans demeyin bebeğim. Yok ya. Tank olmanın avantajı her yere özgürce girip çıkmam. Şu kalkan veriyor, şu cam veriyor. Çok iyi abi. Yok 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 yok. Ya abi ya. Öyle bir gücüm yok benim abi, ultim yok. Ya reis. Siktir. O ne ultiydi lan? <laughs> Bir anda Majester olduğumu hatırladım abi. Atakan. Ne işe yarıyorsun abi sen? Büyük ihtimal hasar Atakan'dır. Ananı. Şerefsiz ya, korkuttu beni. Galio ile kombomuz var bu arada. Ben görünmezken ulti basabiliyor. Bir anda düşünsene, lane'in ortasındasın ve kafana Galio ultisi iniyor. Çünkü beni görmüyor. Oyunu çok uzarsa sıkıntı olabilir bu arada ya. Atakan mıdır nedir, onu almamız lazım. A D veriyor bunlar. X P artı A D. Okey. Bana gerek kalmadı bile. Devam. Bu nasıl vuruyormuş? Bak, bir şey yapamıyor abi. Ne lan? Bu mu O P lan? Yok yok, dört kişiyiz abi. Anlar. Canı da inmiyor Beret'in. Baron gibi bir şey abi bu o zaman.
Oo bak şunlar. X P artı A D veriyor. Oo bu ne lan? Çok iyi, ben zaten... Oo bir dakika. Çakal çükelaya kaptırıyoruz şeyimizi lan. Lan! Cehennem maskesi çekelim. Biraz da büyü direnci olsun. Bana tutturacakmış reis. Şimdi ben tank mıyım abi? Şimdi ben tank mıyım lan? Oo çok iyi ulti lan. Kule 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 kule. Tankım ben, tanklıyorum. Şu adam tehlikeli aga. Biz daha tehlikeliyiz. Eee?
Hayırdır lan?
Ecik bücüğü de kes. Ecik bücük. Ecik bücüğü de kestik. Ejderi alalım, base atalım, resetlenelim. Oradan sonra baron alalım. Ondan sonra güzel şeyler yaparız zaten. Tank Shaco şu an güçlü ya, güzel. A P oynayamıyorsanız tank oynayın ama gidip de suikastçı A D kit demeyin abi. Çok erken tıkladım. Süper. Dağ ejderi severiz tank Shaco'yken. Şu an bu şekilde tank oynuyorlar arkadaşlar. Ya da A P oynuyorlar. Şu an bu oyun A P oynanamazdı. Akali ve Galio gibi çarlarımız olduğu için. Ya da adamlar full büyü direnci basardı yani. Kes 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 kes. Jungle farkından dolayı Xerath biraz kızmış galiba. Hayata karşı sinirli. Normaldir abi. Karşısındayız adamın. Ne olacaktı? Gül mü atsın? Galio'da beyin var. Konuşuyor abi. Xerath oynamışsın. Gelme ekmeği yani. Bana şunu ver be. Gel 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 gel. Al bunu al bunu al bunu. Acayip hızlıyız. Her yere yetişiyorum ya. Şu bot çok iyi abi ya. Yanına ölü adam falan da çektik. Ölü adamın verdiği hareket hızını artırıyor. Çünkü toplam hareket hızı. Benim mantığıma göre budur yani. Yani ne kadar hareket hızı kasarsan o kadar güçlü olursun. Nerede bu? Ya. Sürekli kalkan falan bir şeyler geliyor bana ya. Bana da geliyor ya. Ekstra tanklıyorum.
O zaman finito mu? otuz dakikanın ardından. A D oynamayın aga. Kolay kolay A D oynamayın yani. Adamların böyle acayip kırılgan olmaları falan lazım. Onun dışında full dövüşçü aldıkları için oynanmıyor. Çok güçsüz kalıyorsunuz, düşüyorsunuz yani. Ya böyle tank oynayın ya A P oynayın. A P Shaco videosu istiyorsanız da ve bana destek olmak istiyorsanız
Ve neden bir buçuk aydır video atmadım diye hesap sormak istiyorsanız.
sizi yorumlarda <laughs> bekliyorum. <laughs> O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.